Arkadaşlar başladım. Bunları toplamıştık önceden. Bu arada ben videoyu çekmeden önce eşyalar topladım biraz. Bunlar da şunlar altta dönüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar babamla beraber de aralarda oyunu bitirmeye çalışacağız. Çünkü ortada oyunu bitirmeyi bilmiyor.
<laughs> Şimdi ne yapıyorsun Çınar?
Ya domuzu keseceğiz.
Domuzu kesince ne oluyor?
Yemek geliyor.
Yemek geliyor. 6 tane domuz etin var galiba. Bu da nesi?
Son bunlar çubuk veriyor. Stick.
Sopa verdi, evet. Ölü çalıdan stick oluyor.
Stick. Çünkü bunlar indisi ahtaftır.
Bu canlı mod mu?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şu
Şu an canlı modda Minecraft oynuyor Sarpingo.
burada lazım. Mesela ben buradan tüm taştım lazım değil ya. Değil mi? Bunu taptısı atınca yok oluyor.
Aa.
Bilet arkadaşlar.
Ha, kaktüsü atınca arkadaşlar yok oluyor.
Zaten bunlar
Kaktüsü deyince de birazcık canımız etkileniyor.
evet ama kaktüsü kırınca ya da elimize alınca bir şey olmuyor. O değişik.
Ha. Bu ne?
İnek.
Aa, kaçtı.
Natalia. Neyse ben suyunu yiyeyim.
Canlı modda tabii yemek önemli değil mi?
Evet, açlığımız da var.
Aç kalınca ölüyorsun.
Bütün açlık şu hani kırmızı kahverengi veya şey var ya. Değil mi?
Bu modda iskelet falan var değil mi?
Evet, zombi falan yok aslında bu arada.
Böyle.
Zombi falan yok bu modda.
Sadece iskeletler var.
İskeletler de yok.
Ha, bu modda yok. Nasıl canlı mod mu?
Bu huzurlu mod.
Ha, huzurlu mod. Tamam.
Huzurlu modda biz kötü canavarlar gelmiyor.
Çok güzel. Huzurlu huzurlu oynuyorsun. Peki şimdi ne yapacaksın?
Şimdi topladıkça şunları hemen oduna dönüştürüyorum.
Hedefimiz ne? Bugün bir ev mi yapacağız? Ne yapacağız?
Bugün canlı modda oyunu 100 gün içinde bitirme şeyini yapacağız. 100 gün yani bu oyunu oynayacağız. Bu oyuna dilip hemen oyna, dilip oyna, dilip oyna. Şu yazılar giderse.
Ha, gece gündüz gece gündüz 100 gün geçecek öyle mi?
Evet.
O yüzden de canlı kalmamız önemli. Ama huzurlu mod bizi öldürecek bir şey yok.
Evet.
Ama açlık bizi öldürebilir.
Evet.
O yüzden bol bol yemek topluyoruz.
Evet.
Yatağa ihtiyacımız var mı?
Gece dümdüz de çalışabiliriz. Dert yok.
Yorulmak yok. Çalışıyoruz.
Yorulmak yok abi.
Tamamdır abicim.
Biraz daha odun lazım arkadaşlar. Bu arada kanala ya like atıp abone olmayı unutmayın. O bir. İşliye abone olmuyorsunuz bak. Like da atmıyorsunuz. Bak siz de delelim dilelim kapının üstünden çat diye çelidilelim abi. Arkadaşlar. Çat diye kapıyı açalım gidelim evinize. Abim like atın diyelim he. Siz de kapıyı tutatınca korkmayın. Zaten 5 tane takipçim var. 61 tane kafam karıştı neyse. 64 tane odun istiyorum ben. 65 tane oldu. Abim hemen odun topladı. Crafting table nerede ya? Crafting table. Neyse hemen bir tane odun kaçayım. Onun hemen bir tane odun kastım. Odun hemen dönüştüreceğim. Dönüştürdüğümüz şimdi table yapayım. Hoppala. 60 tane odunum varmış ya. Ben şunları kaç kaç tutulamasaymışım ya. Odunlar lazım olacak. O yüzden odunları yanımızda taşıyacağım. Arkadaşlar bir şey yok. Yok. Sadece kamera gitti arkadaşlar. Şunu koy ben çok oğlum bir harita vardı niye açmadık?
Neyse. İşte kaşma var. Madene iniyoruz. Ama açılıp bizi öldürebilir de diyorlar de yok abi. Hiç olmasın olmaz. Ne olur ne olmaz ben merdiven yaparım arkadaşlar. Burada. Ve kasaya kaşmam. Tas. Tas sevgili deşti. Ama hemen şuradan. Aa, kömür. Kömür. Meşale yapabilirsin. Arkadaşlar bir dakika.